Savaşmayın, sevişin. sekiz Mart Kadınlar Günü'nde görün hangi tipler çıkacak. Kesinlikle. Kesinlikle. Bak merkezdeki erkeklerden emir alıp ondan sonra da Kadınlar Günü diye ortalığı karıştıracak kadınlar. Göreceksiniz. Kıvırcık kıvırcık, kirli kirli kıvırcık kıvırcık saçlı esmer esmer kadınlar. Göreceksiniz abi. Zayıf zayıf, zayıf zayıf, esmer esmer, kirli kirli kıvırcık kıvırcık saçlı kadınları göreceksiniz abi gene. Şura omuz çürümüş kanas tutmaktan. Yener K Apo posteri açmışlar D K. Abi şey, Kadınlar Günü'nde kadına şid bak bak abi bak bak burası Türkiye. Kadınlar Günü'nde kadına şiddet konferansını Yılmaz Güney salonunda verdiler. Bak burası Türkiye, başka bir yer değil. Burası Türkiye. Kimdi o kadının adı? Ödül almış ya, ödül alır almaz ödülümü feminizme, dayak yiyen, şiddete uğrayan kadınlara ve Yılmaz Güney'e hediye ediyorum demiş. Burası Türkiye abi. <laughs> Bu arada bak şey de almış ha onu. Hazal Kaya. Hazal Kaya da gene öyle bir yerde ödül almış. Çünkü e, belli görüşe sahip insanlara hemen hızlı hızlı ödül veriyorlar. Daha önce demiştim. Maalesef ödüller pek bir anlam ifade etmiyor artık. Daha yeni gördüm. Yılın en iyi tarotçusu diye ödül var. Para verip kendi kendine ödül aldırtıyor. Yılın en iyi tarotçusu. Yani en fazla falı mı tutmuş? Ne oluyor yani? Bizim arkadaş gruplarını görün. Eski eski arkadaşlar. Şu an arkadaş olarak değil de eski tanıdıklarım diyelim. O, o hepsi ödül alıyor. Çünkü ödülün sonu yok ki. İşte şey neydi lan? Ümit vadeden yaşlı girişimci bilmem nesi falan. <laughs> Ümit vadeden genç. Kendi kendilerine aldırtıyorlar abi. İşte yılın tarotçusu. Ciddi ciddi yılın tarotçusu diye bir şey gördüm ben. Her neyse abi. Hazal Kaya ve benzer görüşteki insanların ödül aldığı organizasyonda mesela Yılmaz Güney onursal ödülü alınmış. Yani Yılmaz Güney'in onuruna bir organizasyon yapılıyor. Orada Hazal Kaya ödül alıyor. Çıkıp da sizce herhangi bir şey dedi mi? Böyle bir şey olamaz. Yılmaz Güney işte kadına şiddetin Türkiye'deki bence İbo ile birlikte bir numarası. Erlik'e göre İbo'dan daha büyük. Bence İbo ile birlikte bir numarası olan bir kişiyi ben şey yapamam. Veya bununla ilgili bir şey söyledim mi? Veya bununla ilgili konuşabilir mi? Veya konuşursa ne olur? Ama biliyorsunuz bir tane daha e, dizide şimdi rol bulmuş. Herkes şey yazmaya başlamış, görüyor. Ya bu dizileri seyreden insan, ben seyretmem, umurumda değil. O yüzden umurumda olmadı da dizileri seyreden insanlar da bıkmış artık. Yorumlara yazmışlar yine mi Hazal Kaya? Hazal Kaya'dan başka oyuncu yok mu falan diye yazmışlar. Sizce abi çok güzel artı puanını topluyor. Ben feministim diyerek. Ben şunu hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam yanlış hatırlıyorsun deyin. Kendisine iftira atılan kişilerde bile, e, erkeklerde ve kendisine iftira atılan erkeklerde bile aktif olarak o erkeklere karşı konuşuyordu. Ama Yılmaz Güney'e laf edebilir mi sence? Yılmaz Güney'e var ya, acayip teşekkür ediyorum. Bak süper bir turnusolsun sen.
Yılmaz Güney'e çok teşekkür ediyorum. Süper bir turnus olsun. Ahmet Kaya'ya da şey bakımından, homofobiklik bakımından teşekkür ediyorum. Sen de o bakımdan süper bir turnus olsun. Bu adamların ikiyüzlülüklerini çok güzel gösteriyorsunuz. Teşekkür ederim. İkinize de. Uzun uzun bir yazı yazmıştı Hazal Kaya. Bir kadına işte o e, menajer varmış ya, tekerlek yapıyor dedikleri. Bir kadına bunu yapmaya utanmıyor musunuz? Bu kadını çekemiyorsunuz. Kadına şiddetle aynıdır falan diye uzun uzun bir yazı yazmış abi. Okudum. Gözlerim yaşardı. Ama bu iddiaları yapan kişiler de kadın. Hakkım yendi de, de, e, diyen kişiler de kadın. Şatargat. Öyle deme abi, bir tane stalker'ı oldu diye hayatın travmasını yaşadı o, en büyük acı onu demiş. Abi onu da biliyorum. Uuu, C'ye çıktı o, programa çıktı dedi. Bir tane stalker varmış da şey diyor, e, arkadaşlar onu görmüşsünüzdür. Ben de şiddete maruz kaldım diyor ya. Ben de merak ettim. Şiddete maruz kaldım dediği sevgilisinden dayak mı yedi? Babası mı dövdü küçükken? Şiddete maruz kaldım dediği stalker'ının olması. Psikolojik şiddetten bahsediyormuş anladığım kadarıyla. Yanlışım var. Yani ben ciddi ciddi baktım çünkü neymiş merak ettim. Psikolojik şiddetmiş abi. Uzaklaştırma vermişler. Beeper'ı varmış. Böyle çocuklarımın yanında ya beeper çalarsa diye korkuyordum. <laughs> Abicim güçlü kadın mısınız değil misiniz siz? Sizin tayfa güçlü kadın mısınız değil misiniz? Jaho'yu bir ay içeride tuttular. Bir kere çıkıp da ağladığını gördünüz mü? Bizim tayfaya neler yapıyorlar? Bir kere çıkıp ağladığımızı gördünüz mü? Beni aldılar gasp bürosuna götürdüler iftiradan dolayı. Başka birisi benim adımla çünkü bir polise hakaret etmiş. Gasp bürosuna götürdüler. Şey yaptılar, muayene yaptılar bilmem ne. Cebimdeki paranın paralara bile saydılar. Şeyden dolayı. Yani içeri kesin olarak içeri girecektim. O yüzden muayenemi yaptılar, içeri yaptılar. Ben o hesabın benim olmadığını kanıtladım direkt orada. Kanıtlayınca, polisleri de inandırınca orada artık şey yaptılar. İçeri sokmadılar. Ciddi ciddi içeride geçirecektim. Biz sürekli böyleyiz. Kaç, kaç kere hapis cezası aldık. Hükmün açıklanmasının geriye bırakılmaları, yatışlarımız oldu. Üst mahkemelerden döndük. Bunu geç. Bunu geç. Evinin adresini söyleyenler. Evinin adresini söyleyenler. Evinin dışından fotoğrafını çekip seni bulacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız diyenler. Fotoğraf çekmemişlerdir onlar büyük ihtimalle de Google Earth'ten falan hani bir şekilde buldularsa. Ondan sonra neler neler, bakın arkadaşlar sıvatlamaya bile çalıştılar. Sıvatlamaya çalıştılar ama beceremediler. Beceremediler, geç kaldılar çünkü. Polisler de uyandı. Ciddi ciddi sıvatlamaya çalıştılar. Gece beşte daha çok yeni arkadaşlar, birkaç hafta oluyor. Gece beşte polis geldi. Dedim ki bu sefer kesin götürecekler beni. <laughs> Dedim ki kesin götürecekler. Olay nedir dedim. Silah duymuşlar dedi. Silah duymuşlar dedi. Var mı bir şey falan dedi. Sizin evden. Denemişler ama başaramadılar. Sıvatlamaya çalışanlar yani internet üzerinden.
E polis de artık uyandı. Büyük ihtimal daha sonra tekrardan gelmiştir de yememişlerdir. Sürekli biz bunları yaşıyoruz arkadaşlar. Sürekli biz bunları yaşıyoruz. Ben toplu taşımada hala gitmeye çalışıyorum. Ben kulak kulağımda kulaklık var diye arkamdan konuşuyorlar. Hani adam iyi mi konuşuyor kötü mü konuşuyor onu da anlamadım. Ne fotoğraf çektireceğim ya falan diyor. Sonra iyi mi konuşuyor kötü mü konuşuyor onu da anlayamadım. Umruma takmadım, açtım müziği geçtim yani. Yolda yürürken küfredeninden tut İstanbul'da mesela. Ama şey scooter'da ben diyorum gel konuşalım ya gel. Aslında vuracaktım bir tane de. Numaramı yemedi. İnanmadı daha doğrusu. Gel konuşalım ya falan dedim böyle. Scooter'daydı. Bir taraftan eliyle sen gel diyor, bir taraftan scooter'la uzaklaşmaya devam ediyor falan. Kimin hayranı olduğunu tahmin ettim. Benim arkadaşlar her gün çıkıp burada size ağlamam lazım. Benim burada her gün çıkıp size ağlamam lazım. Bir tane beeper varmış da acaba beeper ötecekmiş mi? Bilmem neymiş. Abi o zaman güçlü kadınlarız demeyin. Heh, güçlü kadın de demek ki değilsiniz. Bir tane beeper varmış da ötecekmiş de bilmem neymiş. E o zaman güçlü kadın değilsiniz abi. Benim ya da Jaho'nun ya da benim gibi insanların yaşadığının onda birini yaşasanız ne olurdu acaba? Herhalde şey olurdu. Şeylerle, şu gömlekle falan var ya her tarafı böyle beyaz yastık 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 oda. Herhalde oradaydınız şu an. Bizim yaşadığımızın onda birini yaşasaydınız. Biz söylemiyoruz ki. Biz söylemiyoruz ki ama sürekli bunları yaşıyoruz biz. Zaten söylesek insanların birçoğu şey diyecek. Eee işte ünlü olmanın şeyi. E ne yapayım? <laughs> Sarah Connor olur yani. Savaşmayı sevmiş. Ama abi bilirsin mağduriyet iyi prim yapar. Doğru. Ama şöyle bir şey var. Benim seyircim öyle insanlar değil. Çok basit. Jaho'nun seyircisi de öyle. Bizim gibi insanların birçoğunun da seyircisi gene öyle. Öyle insanlar değil bizim seyircilerimiz. Yani ben böyle dudak büzsem, böyle yapsam ızdıraplanırsınız yani. Değil mi? Böyle yapsam ızdıraplanırsınız. Hayır arkadaşlar, bizim stratejimiz, bizim felsefemiz güçlü olmak hep. Biz hep güçlü olacağız. Biz hep güçlü olacağız abi. Düşmanımızı sevindirmeyeceğiz. Çünkü neden biliyor musunuz? Bizim gerçek düşmanlarımız var. Bizi yok etmeye çalışan, bizi bitirmeye çalışan gerçek düşmanlarımız var. Yalandan şeyler değil. Yel değirmenleri değil yani. Bizi gerçekten bitirmeye çalışan gerçek düşmanlarımız var. Olay bu. Ve onlara karşı da her zaman için güçlü duracağız. Onları sevindirmeyeceğiz. O yüzden. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Hapse, hapis cezası alacak mıyım, almayacak mıyım? Yarın mesela, daha doğrusu bir sonraki gün yani o ortaya çıkacak. Biz Burhi ile gülerek yayın yapıyoruz falan. Evet arkadaşlar yarın mahkemeye gidiyoruz falan diye böyle gülerek yayın yapıyoruz. Böyle olmalı arkadaşlar. Böyle olmalı. Ümit Özdağ'ın yaşadığının çok daha azını yaşadıktan sonra sus pus olan çok fazla siyasetçi oldu. Ama Ümit Özdağ çıktı dedi ki beni öldürmeden susturamazsınız. Ve ilk defa aslında bir alternatif, yani bu ikiliye, sağ sol ikilisine İktidar ve kadrolu muhalefet ikilisine bir alternatif olmaya çalışan şimdiye kadar çok oluşum olmuştu. Ama en uzun dayananlardan bir tanesi, belki de en uzun dayanan ve en güçlü bu şey, bunu yapan şimdiye kadar Ümit Özdağ oldu. Ve harbiden de baktılar ki olmayacak. Çünkü bundan öncekileri hapse atmadılar. Baktılar ki olmayacak, içeri de attılar. Ve hala da diyor ki beni öldürmeden susturamazsınız. İşte olay budur. Bizim böyle olmamız lazım arkadaşlar. Bizler sizlere örnek olmak zorundayız. Neden? Düşmanımızı sevindirmemek için. Bize düşman olan insanları sevindirmemek için arkadaşlar.